Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördünüz. Evander Holyfield ve Victor Belfort karşılaşması oldu. Bu karşılaşmanın tüm detaylarını sizlere aktaracağım. Ben haberi zaten web sayfamızda paylaştım değerli arkadaşlar. Ee, videolar var. Ee, bu videoları web sayfamızdan izleyebilirsiniz. Çünkü ben YouTube videolarına bunları ekleyemiyorum. Ee, benim için sıkıntı oluyor ama e, çok fazla video var. Kısa videolar var. E, tüm haberin detayları var. Onları sizlere aktaracağım. Tabii ki bu bir gösteri maçıydı. Ama Belfort gerçekten çok sert e, başladı karşılaşmaya. E, hiç öyle gösteri maçı gibi olmadı. Tabii ki Belfort'un bu şekilde davranışları, davranışı e, tepkilere de neden oldu. E, tabii ki taraflar açıklamalar yaptı. Evander Holyfield olası bir Mike Tyson karşılaşması bundan sonra olacak mı olmayacak mı sorusuna cevap verdi. Victor Belfort'tan Anthony A J Joshua'ya, Jake Paul'e ve Canelo Alvarez'e meydan okuma var. E, tüm tarafların açıklamalarını sizlere aktaracağım. Tabii ki her e, haberde olduğu gibi kendi yorumlarımı haberin sonuna ekleyeceğim. Çünkü Evander Holyfield'la ilgili bazı e, söylemem gereken şeyler var. Bunların da bilinmesini istiyorum. <coughs> Pardon arkadaşlar. Victor Belfort birinci roundda Evander Holyfield'ı durdurdu. Evander Holyfield kırk dört yaşındaki eski M M A yıldızı Victor Belfort tarafından şoka edilen e, yenilgi yaşadı. Kusura bakmayın, saat bir buçuk civarı ve gerçekten çok da yorgunum değerli arkadaşlar. O nedenle e, aktarmalarda biraz e, kesiklikler oluyor. Lütfen bağışlayın. Karşılaşma cumartesi gecesi Hollywood, Florida'daki Seminole Hard Rock Hotel Casino'da Triller tarafından P P V öde izle olarak organize edilmişti. Maç sekiz rounddan oluşan gösteri maçıydı fakat karşılaşmada Belfort daha birinci roundda Holyfield'ı şok edici şekilde durdurdu. Holyfield ilk düşmeden sonra dengesini kaybettiğini ve hakemin maçı çok erken e, durdurduğu için üzgün olduğunu söyledi. Holyfield açıklamasının devamında da canının acımadığını da sözlerine ekledi. Asıl mesele Holyfield'ın dengesi dövüşün başlangıcından beri kötüydü. Çünkü attığı yumruğu ıskaladıktan sonra tökezledi ve düştü. Belfort çok sert bir aparkat ile eski şampiyon Holyfield'ı ringe serdi. Holyfield kadar eski M M A yıldızı Belfort da kısa bir şaşkınlık yaşadı. Holyfield ayağa kalktıktan sonra Belfort tekrar ileri atıldı ve kombine ağır yumruklar attı. Atılan birçok yumruk Holyfield'ın gardının arasından geçip isabet etti. Holyfield'ın içinde bulunduğu kötü durumu gören ring hakemi Holyfield'ın ayakta olmasına rağmen maçı durdurdu. Belfort daha hızlı ve daha güçlüydü. Dün geceki maçta iki yüz altı pound olan Belfort elli sekiz yaşında ve iki sikletin de eski şampiyonu Holyfield için çok fazla hıza, gençliğe ve güce sahipti.
Round'un daha ilk saniyelerinde Belfort Holyfield'ı sert bir vuruşla yakaladığında Holyfield'ın dengesini kaybederek tökezlediğini gördüğümüzde aslında işlerin çok kötü gittiği net belli olmuştu. Kısa bir aralıktan sonra Holyfield da çok sert bir kroşe attı ama fena halde ıskaladı ve kendi yumruğunun arkasından giderek iplerin arasına düştü. Holyfield kendini iplerden kurtardıktan sonra Belfort eski şampiyonla ilgili tüm endişe ve korkularını kaybetmişti. Belfort tekrardan öne atıldı ve sert bir solla Holyfield'ın kafasına isabet ettirdi. Belfort Holyfield'ın nasıl yumruk attığını gördü ve bir köpek balığı gibi öldürmeye giderek eski şampiyonun zayıf anından yararlandı. Dövüş sonrasında Holyfield'a dövüşmeye devam etmek isteyip istemediği sorulduğunda onunla tekrar dövüşeceğim ve ona kim olduğumu göstereceğim dedi. Açıkçası Holyfield'ın bir daha Belfort'la dövüşme şansı hiç yok çünkü Triller muhtemelen ikili arasındaki rövanş maçı için para ödemeye istekli olmayacaktır. Holyfield için anlamlı olan tek dövüş Mike Tyson'a karşı olacaktı. Ancak Belfort maçında olanları gördükten sonra büyük muhtemel boks hayranları Tyson ve Holyfield üç karşılaşmasına beklenen ilgiyi ve ödemeyi yapmayacaklar gibi görünüyor. Evander Holyfield canının yanmadığını söyledi. Holyfield yaptığı açıklamada gerçek şu ki beni çok kötü inciten bir atış olmadı, güçlüydü ve dengemi bozan bir vuruştu. Sonra o da gösteriyi sonlandırmayı seçti. Hayır, canım yanmadı dedi. Bu biraz üzücü oldu. Çok erken ve kötü bir karardı. Hakem maçı bu kadar çabuk durdurmamalıydı. Adam güçlüydü ama rakibin elleri hızlı olduğunda ben de savunmada olmaya çalışırım. Orada da yaptığım zaten buydu dedi Evander Holyfield. Mike Tyson ile halen dövüşmek isteyip istemediği sorulduğunda Holyfield elbette istiyorum. Eskiden olduğu gibi hızlı toparlanamıyorum. Bu nedenle bu gece onun çok yaklaşmasına izin verdim dedi. Victor Belfort da boksa devam edip etmeyeceği sorulduğunda yüzde yüz evet devam edeceğim dedi. Holyfield'a benimle ringi paylaştığı için çok teşekkür ederim. Ben zaten buraya çıkmadan önce karşıma çıkanları knockout edeceğimi söylemiştim. Bundan sonraki rakiplerin listesi hazır dedi Belfort. Tüm boksörler hazır olun. Benim dünyama gelmek zorundasınız. İşte burada Triller'da karşılaşacağız. Hatta şampiyonlar da dahil olabilir dedi. Bu durumu eşit hale getirmeliyiz. Ağırlık kaybetmekten korkmayın. Kilo verin ve bu maçları yapalım dedi Belfort.
Ee, Victor Belfort ile dövüşmesi için Jake Paul'e otuz milyon dolar teklif edildi. Belfort açıklamasının devamında o çok fazla saygıyı hak etti fakat halen Disney çocuk dünyasında yaşıyor. Kazanan için yirmi beş milyon dolar teklif edildi. Kazanan hepsini alacak. Hadi bu maçı yapalım Jake Paul. Benden kaçmaktan vazgeç dedi. Ben sana ders vereceğim. Seni benim çocuğum yapacağım. Burada Triller'da e, babacığınla tanışacaksın. Kaçmaktan vazgeç seni küçük F dedi. E, ve Triller Fight Club C E O'su Ryan Kavanagh da yaptığı açıklamada, umarım adamın soy ismini doğru telaffuz ediyorumdur. Burada M M A ve boksun eşit olduğunu kanıtladınız. Siz ayrıca burada kırk ve elli yaşlarının yeni dönem yirmi ve otuz yaşları olduğunu da kanıtladınız. Bu dünyanın çalışma şekli böyledir dedi Ryan. Ee, yirmi beş milyondan bahsettiğinizde Triller olarak bizler tam bir, e, profesyonel dövüş garanti ediyoruz. Victor ve Jake Paul için yirmi beş milyon dolar var ve kazanan hepsini alır. Bu anı birinci yılımızın anısına Şükran Günü'nde istiyoruz. Şükran Günü cumartesi günüdür. Orada otuz milyon dolar var. Kazanan hepsini alır. Jake Paul'ü Belfort için çağırdığımızda Jake hayır dedi. Nedenini biz biliyoruz dedi, e, Triller'ın C E O'su. Yine Victor Belfort'la konuşmasının devamında A J'ye gönderme yaptı. A J, sana saygı duyuyorum. Ee, seni bir bebek gibi kucağıma alıp sana ders vereceğim. Bence benim için idmanlara başlasan iyi edersin. Yoksa o küçük hayranlarının hepsi benim hayranım olacak. Nedenini biliyor musun? Benim bir ailem var, senin bir ailen yok. Amerika'nın bana ihtiyacı var, sana değil dedi. Niye böyle dediyse. Belfort ayrıca Canelo Alvarez'e de meydan okudu. Ee, size yemin ederim Canelo benimle yüz seksen beş pound'da dövüşemez. Tekrar yemin ederim Canelo'nun benimle dövüşmek için gerekli T'leri yok dedi. Eğer varsa ortada otuz milyon dolar var, kazanan hepsini alır dedi Belfort. Tabi haberde de Meksikalı süperstar Canelo Alvarez'in kırk dört yaşındaki Belfort ile yüz seksen beş pound'da dövüşmeyi kabul etmesi çok zor bir ihtimal. Canelo'nun çıkabileceği en yüksek ağırlık yüz yetmiş beş pound ve eğer yüz seksen beşe çıkmak ister Belfort'la karşılaşması için kilo alması gerekecek ki Canelo böyle bir şeyi zaten yapmaz, yapamaz.
Ee, üstelik e, Triller'ın da ve Belfort'un da bahsettiği otuz milyon dolar e, altı Kasım'da I B F Süper Orta Siklet Şampiyonu Caleb Plant'la karşılaşmak için kırk milyon dolar alan Canelo için zaten yeterli olmayacaktır. Canelo'nun Belfort'la bir e, dövüşü düşünmesi için teklif edilen otuz milyon ile Plant maçından alınan kırk milyonu bir harmanlamak gerekecek. Bu söz tamamen bana ait. Ee, Belfort birinci roundda Evander Holyfield'ı durdurdu. Eski e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump da yaptığı açıklamada herkese teşekkür ediyorum. E, Belfort, sen harika bir vatanseversin, tebrikler. Kariyerin zaten yüksekti ama bu gece daha da yükselttin. Çünkü tüm zamanların en iyilerinden birini yendin. Bununla ilgili bir soru yok dedi. Yani bunu bir espri olarak kullandı Donald Trump. Çünkü ben onu başkan olduğu dönemlerde de konuşmalarını çok dinliyordum. Böyle soru soruluyordu, onu sinirlendiren sorular. O nedenle bunu da böyle tırnak arası bununla ilgili bana soru sormayın dedi. Ve yine devamında biz Evander'ı çok seviyoruz. Ben bugüne kadar Evander'ı böyle bir durumda görmedim. Ben Evander ile çok uzun yıllar birlikteydim, birlikte çalıştım anlamında söyledi. Biz Evander'ı çok seviyoruz. Sen çok özel bir adamsın. Florida'yı seviyoruz. Bu inanılmaz bir başarıdır. Bu durumun internette çılgınca ilgi göreceğini duyuyorum. Mükemmel bir geceydi dedi Donald Trump. Bazı ünlü müzik grupları da geceye renk kattı arkadaşlar. Ben onları da burada paylaştım. Ee, ben hemen bununla ilgili e, şu açıklamayı yapmak istiyorum Evander Holyfield'la ilgili. Evander Holyfield e, arkadaşlar e, hem Cruiserweight'te hem ağır siklette şampiyonluk yaşadı. beş kez e, şampiyonluk yaşadı. Ee, ve üç dönemde dövüştü. Yani otuz yıl. üç on diyorlar ona dışarıda. Dolayısıyla da her on yılın kendine has, kendine özel bir adamı olur ve Evander Holyfield o özel adamlarla karşılaştı. Dolayısıyla kariyerinde gerçekten çok darbeler aldı Evander Holyfield ve ben daha önce bununla ilgili bir paylaşım yapmıştım. Evander Holyfield'ın aslında çok eskiden beri ciddi kalp problemleri vardı. Hatta e, Riddick Bowe karşılaşmalarında tamamen tükenmişti. E, o karşılaşmadan sonra doktor kontrolüne gitti. Doktor onun aslında maç yapmasını bile yasaklamıştı. Tabii bunlarla ilgili tedavi gördü Evander Holyfield. Evander Holyfield'ı eleştirebiliriz. Hani kafa atmaları e, hep çünkü söz konusu olmuştur. E, eleştirebiliriz e, ama Evander Holyfield gerçekten savaşçı. Mükemmel bir kariyer. E, mükemmel bir isim. Cruiserweight'ten ağır siklete geçti. Tıpkı Alexander Usyk gibi. E, ve prime dönemlerinde gerçekten çok sert darbeler aldı.
Şu anki konuşması da zaten şu an Evander Holyfield'ı dinlediğimizde e, konuşmaları artık adamın dili ağzının içine sığmıyor. Neredeyse altmış yaşında olacak e, ve çok darbeler aldı. Hala da bunun etkisinde. Tabii ki bu adamlar çok büyük paralar kazandılar arkadaşlar. Hatta e, burada ben onu paylaştım mı bilmiyorum. E, Victor Belfort bazı açıklamalarda bulundu. Ben dedi o zaman gençtim. Biz dedi böyle kırk elli bin dolarlara dedi gecede iki adamla dövüşüyorduk. Ve dedi Evander Holyfield dedi Mike Tyson'la dedi bir maç yaptı, otuz milyon dolar aldı dedi. Yani şu anda da Canelo Alvarez alıyor otuz milyon dolar ama o zamanki otuz milyon dolarlar daha farklıydı arkadaşlar. Ee, yani şimdinin otuz milyonlarından otuz milyonundan daha değerliydi. Ee, dolayısıyla bu adamlar bu şekilde adamlardı. Çok büyük paralar kazanıyorlardı. Boks her zaman daha dedi e, lucrative, e, parası bol, e, daha zengin bir spor diye böyle bir açıklaması var e, Victor Belfort'un. Tabii bu durum gerçekten üzücü. Gösteri maçı olacaktı. Tabii insanlar şunu bekliyordu. Hani Mike Tyson'la biliyorsunuz Roy Jones Junior karşılaşması olmuştu veya işte e, Floyd Mayweather'la e, Jack, Jack'in abisi karşılaştı. O YouTuber'ın ismini unuttum, şu an aklıma gelmedi. Hani o tarz e, bir e, karşılaşma bekleniliyordu e, ama gerçekten çok sert bir e, karşılaşma oldu. Evander Holyfield'dan zaten bekliyorduk arkadaşlar. Yani ben daha önceki videolarım vardı. Hani işte bu Mike Tyson geri dönüş yaptı. Evander Holyfield bir süre sonra Evander Holyfield geri dönüş yaptı. Evander Holyfield'ın zaten hareketlerinden belliydi. Artık tamamen yavaşlamış bir haldeydi. Tabii ki kendisi bu maçın çok erken durdurulduğunu düşünüyor. Ben şahsen öyle düşünmüyorum. Zaten dünya genelindeki yorumlara da baktım bu haberi sizlere aktarırken. Evander Holyfield'ın aslında bu maçı hiç yapmaması gerekiyordu. Biliyorsunuz Oscar De La Hoya çıkacaktı. Korona e, testi pozitif çıktığı için Evander Holyfield çıkmak durumunda kaldı. Bunu bu karşılaşmaya çıkmamalıydı Evander Holyfield. Kendi denginde biri olmalıydı. Çünkü bu adam kırk dört yaşında. Ee, Evander Holyfield elli sekiz yaşında. Ee, yani arada bir on dört yaş mı oluyor arkadaşlar? kırk dört, e, elli dört tabii ki. Yani arada bir on dört yaş bir fark var. Ee, ve güçlü bir adam. Evander Holyfield on yıla yakın bir, on yıldır yakın değil. E, Brian Nelson'la, şu Danimarkalı boksörle karşılaştı. Ve on yıldan beri ringlerden uzakta. Biz her zaman şunu diyoruz, biz derken hani yurt dışındaki önemli isimler, eğiticiler, Boks öğretmenleri, boks antrenörleri, uzmanlar hep şunu konuşuyorlar. Ne kadar sparring yaparsanız yapın, ringdeki gibi olmuyor. O nedenle boksörlerin sürekli aktif kalmaları çok önemli bir durumdur. Ee, ve Evander Holyfield'da tabii ki ring pası. Ee, üzüldüm ee, çünkü yenildiği isim, bu şekilde yenildiği isim bir boksör değildi. Ee, tabii ki e, Victor Belfort şu anda Triller'la e, muhteşem bir gelecek planlıyor arkadaşlar. Çünkü bu Triller e, hatırlıyorsunuz belki e, Lomachenko ile arkadaşlar, kusura bakmayın bayağı bir yorgunluk da var. Lomachenko ile e, karşılaşma yapan e, hemen bakmam lazım, kusura bakmayın, şimdi ona ben takıntı yaparım. E, Loma Loma Lomachenko Lomachenko çocuğun adını unuttum, iyi mi? Teofimo Lopez. Ha, şimdi Teofimo Lopez'le e, biliyorsunuz George Kambosos Junior karşılaşması olacaktı. Teofimo e, Bob Arum'la e, sıkıntı yaşadı. E S P N'le sıkıntı yaşadı. Dolayısıyla bu karşılaşmayı açık arttırmaya çıkardılar ve Triller almıştı bunu. Fakat bu karşılaşma şimdi tekrardan önce Avustralya'da olacaktı. E, şimdi tekrardan Amerika'da olacak. Bununla ilgili de paylaşımlar yapacağız. Çok olaylar oldu. Çünkü I B F istemedi bu karşılaşmanın e, Avustralya'da olmasını, Amerika'da olmasını istedi. E, dolayısıyla böyle çok önemli isimleri topluyor. Gerçekten çok enteresan paralar veriyor. Bunun içerisinde eski Amerikan futbolu oynayanlar var, beyzbolcular var, hip hop var, pop e, müzik sanatçılar var. Yani önemli isimleri e, ringe çıkarıyorlar. E, dolayısıyla Victor Belfort da burada diğer boksörlere de, Anthony Joshua gibi isimlere de meydan okudu. E, tabii bunlar karşısında Canelo'ya meydan okudu. Canelo'nun ben zaten onunla dövüşeceğini pek zannetmiyorum ama Victor Belfort'un bir boksörü geçmesi mümkün değil. O nedenle ben Evander Holyfield karşılaşmasını ben bir ölçü olaraktan zaten başından beri e, zaten almıyordum. E, çünkü Evander Holyfield'a göre bir rakip değildi e, Belfort. Tabii kendi açıklamaları o, e, boksörlerin şampiyonlarını da istiyorum dedi. Bu şekilde bir açıklama yaptı. Arkadaşlar, ben saygı duyuyorum. Ben izlemiyorum. Yani e, bazı önemli haberleri paylaşıyorum U F C ile ilgili. Saygı duyuyorum. Çünkü onlar da gerçekten çok sert mücadeleler veriyorlar. Ama boks gibi olamayacaklar. Olmayacak da zaten. E, o nedenle bir, yani Evander Holyfield gibi bir ismin Belfort karşısında böyle bir mağlubiyet yaşaması beni şahsen incitti. Ben eminim bütün boks hayranlarını incitmiştir. Çıkmamalıydı. Evander Holyfield yaptığı açıklamalarda devam etmek istediğini söylüyor. Ama ben de tıpkı Büyük bir çoğunluk dünya genelindeki boks hayranlarının söylediğini söylüyorum. Artık emekli ol e, Holyfield. Çünkü burada Holyfield'ın kaybetmesi ondan bir şey eksiltmez arkadaşlar. Çünkü o bir efsane, e, yaşayan bir efsane, savaşçı birisi. Ama işte gençlere her zaman söylediğimiz bir şey var. Bunlardan ibret alın arkadaşlar. Adam elli sekiz yaşında, keyfine çıkmıyor. Paraya ihtiyacı var. O nedenle e, paranızın kıymetini bilin. Ben burada çok dağıtmıyorum bu konuyu. Yedek kanalımda konuşuyorum genellikle e, bu tür açıklamaları. E, ama ibret alınacak e, konular. En çok paraya ihtiyacı olduğu zamanlar bakın işte ringe çıktı. Böylesine önemli bir isim. Ee, arkadaşlar benim açıklamalarım bu kadar. Ee, Evander Holyfield'la ilgili daha önceki videolarım var. Ee, onunla ilgili detaylı, bu hastalığıyla ilgili detaylı e, haberleri paylaşmıştım. Yarın e, David Hay Haymaker e, ve Spider Silva karşılaşmalarının e, detaylarını sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda e, görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın arkadaşlar.